Abi Dila Kent buralarda Serdar, hissediyorum bak. Canavar taş.
Canavar taş, at onu, at at.
Aa.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, yani yanımda abim de var.
Evet arkadaşlar selamlar.
Dila Kent'i kurtarmaya geldik tekrar. Bildiğiniz gibi bir önceki videoda canavar bir köpek Melo'dan kaçmıştık. O zaman like iste.
Evet ve bugün ne yapıyoruz Serdar?
Bugün ne yapıyoruz?
Dila Kent'i inşallah bulacağız arkadaşlar.
İnşallah bulacağız. Gerçekten hiç umudumuzu kaybetmiyoruz. Ne görsek bile yani bir önceki videoda gördük.
Umudunuzu kaybetmeyin.
Aynen, hiçbir zaman umudunuzu kaybetmeyin. En son kaybedeceğiniz şey umudunuz olsun.
Aynen arkadaşlar ve bu video sizlerden like'ların patlamasını bekliyoruz böyle.
Bu video sizlerden like böyle
Herkes o kadar çok like atsın ki patlasın böyle.
bir sayı yok arkadaşlar.
Büyük bir patlama olsun.
Böyle like butonunu tekmeleyin.
Like butonun sayısı var Serdar. beş yüz like istiyoruz.
beş yüz like gelirim arkadaşlar bu videonun.
Bence beş yüz like gelir arkadaşlar. Sizlere güveniyoruz.
Yorumlara da Dila Kent yazmayı unutmayın. Herkese kalp atıyorum bildiğiniz üzere.
Evet, Dila abla yazan, Dila Kent yazan herkese kalp atacağız arkadaşlar. Ve evet.
Ve bak bak bir şey daha diyeceğim. Bu bir duyuru yani. Hala kanalımıza katılmayanlar varmış abi.
Arkadaşlar hala katılmayan değil, hiç katılmayan varmış.
Gerçekten hiç katılmayan varmış bu arada.
<laughs> İnşallah katılan olur.
İnşallah desteklerinizi bekliyorum. Her videoda zaten ismini söyleyeceğim katılanların.
<laughs> Katılanlara var ya videoda on kere adını bile söyler.
İstek ama <laughs> yirmi kere söylerim.
<laughs> İstiyorsa videonun başını onun ismini yapsın.
<laughs> Onun ismini yaparım.
Neyse.
Evet arkadaşlar, la...
Şaka maka bir yana.
şaka maka bir yana. O zaman videoya başlayalım.
Hadi gidelim Serdar.
Aa bak bak abi, soda var burada bir tane.
Ne sodası lan o?
Dila Kent'in en sevdiği soda olabilir mi?
Abi eğer o limonlu sodaysa Dila Kent'in en sevdiği soda.
Abi limonlu.
Abi Dila Kent buralarda Serdar, hissediyorum bak. Düz gidelim düz.
Ya hayır ya, hayır ya.
Hadi dümdüz gidelim. Kırma onu. Kırma onu.
Niye? Ne olur oğlum?
Ya sesleri duyup gelirlerse yanımıza.
Bence kırayım abi, ne olacaksa olsun artık.
Kır lan kır. Abi kırmayı denedin ama kıramadın.
Kıramadım. Kırılmıyor, kırılmıyor.
Oha, zehirli soda şişesi. Yürü gel şuradan gidelim.
Abi. Bekle, dikkat et.
Uf, az önce var ya kafamı şu ağaca çarptım. Çok sivri lan bunlar.
Ay, dikkat et oğlum.
Çok acıtıyor ha. Bak.
Kozalaklara bak, kozalaklara.
Bak bak Serdar. Bu bitkiler var şöyle dokunsana çok acıtıyor.
Senin için bir tane alayım mı? Bir tane kozalak alayım mı senin için?
Yetişebilir misin?
Boyumun farkı.
Arkadaşlar şunun boyuna bak bak bak.
Bir dakika alacağım.
Şöyle kocaman. Lan alamıyorsun işte, gidelim ya, zorlama ya.
Bekle son.
Olmuyorsa zorlama oğlum. Ya oğlum ya oldu lan. Oldu.
Ben yaptım. Atıyorum onu.
At at. Dur ben atayım.
At.
Nereye atayım?
Şuraya doğru at.
Şuraya doğru.
Bakıyorum ben.
Sana attım.
Bana niye atıyorsun?
Yanlışlıkla sana attım. Yanlışlıkla attım ya.
Ha.
Kafayı yedim bir an biliyor musun?
Abi yine şu bitkilerden ismini unuttum.
Ne bitkisi? Aa, kaprisyon bitkisi.
Kaprison. Ya yeter.
Kaprisyon. Kaprisyon yon. Hayır kırma kırma. Eğer onu yersen ne olur biliyor musun?
Zararlı ama kırmam lazım.
Bizim köyde bir çocuk yemişti.
Ne oldu çocuğa?
Öldü.
Hayır ya.
Vallahi billahi öldü.
Bak biz bunu şimdi kırmazsak bir tane çocuk falan gelir buraya yanlışlıkla yer falan ölür.
Oğlum hangi birini kıracaksın? Arkada bir sürü var ya.
Abi şuna baksana, bildiğin Kaprison cenneti.
Bak burada bir ateş yanmış Serdar.
Ah.
Herhalde gece burada ateş yakmış olabilirler. Sence de öyle değil mi?
Çok soğuk ha, gece yakmışlar bunu harbiden.
Serdar ben var ya şu arka taraftan sesler duymaya başladım. Oraya gidelim mi?
Nereden?
Gerçekten bak. Şu arkamdan sesler gelmeye başladı.
Abi gel gel.
Arkadaşlar şu an orman tam ortasındayız bakın. Etrafımıza bakar mısınız arkadaşlar? Ağaçlardan başka hiçbir şey yok.
Abi bana kendimi savunabileceğim bir şey lazım.
Şuradan gidelim, şuradan şuradan moruk şuradan ya.
Kendimi savunabileceğim bir şey lazım.
O zaman Serdar güzel bir sopa falan bulsana.
Ağaç. Evet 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 sopa lazım.
Kendimizi savunmalıyız Serdar.
Buradan gidelim mi?
Ne? Gel gel. Şuradan gideceğiz Serdar.
Burada bir var.
Sesler buradan geldi.
Tamam.
Yani istiyorsan oradan gidelim yani. Sesler buradan geldi.
Hayır hayır ya hayır ya.
Yani ne bileyim, eğer bir fikrin varsa gidelim. Fikrin yoksa zikrin de yok.
Zikrim yok zaten benim.
Aha. Arkadaşlar bu ormanda çok zehirli bitki var.
Ya kaprison he.
Yani bu zehirli bitkiler yüzünden birçok çocuk hayatını kaybetmiş arkadaşlar. Yani siz siz olun, ormandaki bitkileri sakın yemeyin yani. Her, harbiden çok zehirliler.
Abi dikkatli ol.
Çok dikkatli olmalıyız Serdar. Gel gel gel.
Bu iş görür mü?
O ne lan? Oğlum bence o çok ince Serdar ya. Canavar köpek Melo'yu onunla öldüremezsin ki Serdar. Onunla normal bir köpeği bile öldüremezsin.
Normal köpeği niye öldüreyim ben?
Harbiden normal köpekler candır.
Ben cani miyim?
Arkadaşlar canavar köpekler kötüdür. Normal köpekler iyidir.
Abi buranın çıkışı kötü.
Oğlum burası sanki şey gibi değil mi Serdar? Bak çok aşağıda ya, dere gibi.
Evet evet dere gibi orası.
Derek ne?
Derenk ne?
Derek ne ya?
Abi bu nasıl bir taş ya?
Ya taşa bak dümdüz. Oha. Canavar taş.
Canavar taş, at onu, at at.
Aa! Canavar taş arkadaşlar, böyle dümdüz taş mı olur?
Kurtul ondan. Bir şey diyeyim mi, onu canavar köpeğe vursan ölür ama.
Harbiden Serdar ya.
Harbi ölür.
Canavar köpek Melo'nun kafasına bununla vurayım mı Serdar?
Vur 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 onunla vur onunla.
Bak bak kaprison bitkisinin üstüne atayım mı Serdar bunu? Bak bak.
Su içmiş.
Ananı satayım.
Su.
Ah.
Abi su içmiş. Bunu patlatıyorum.
Gel gel gidelim moruk gel.
Ne olacaksa olsun abi. Sesleri duyup gelsin.
Gel ya gidelim gel gel.
Patlatayım mı?
Hayır.
Patlatıyorum.
Hayır.
Patlatıyorum.
Hayır.
Abi ne olacaksa olsun.
Yapma çocuk. Ya çok doğru söylüyorsun, olmaz.
Korkanın çocuğu olmaz abi.
Patlat lan. Patlat bana, patlatma.
Bekle çok sıkı. Sana patlatayım.
Hayır hayır.
Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Like atmayanlara bunu patlatır.
Hadi gidelim buradan. Patlatamıyor mu? Keriz.
Oha çok sert.
Keriz. Yazık kafana. Hadi.
Aa dur patlamıyor.
Oğlum tam gidelim ya. Ben gidiyorum ya. Aa, tam giderken patlattım çocuğu.
Gelsin lan şimdi. Hadi sesli duyu gelsin.
Gel gel buradan gidelim, hızlıca gitmemiz lazım Serdar. Yoksa Dila Kent'i bulamayız. Bak zaman kaybetmeden Dila ablayı bulmalıyız.
Evet evet bulmalıyız.
Yürü yürü soldan gidelim.
Dila abla.
Dila abla neredesin?
Dila abla.
Serdar.
Ne?
Bu ne bu ne? Aa, ananı satayım ya.
Hayır Dila ablanın bilekliği.
Dila ablanın bilekliği.
Abi koş koş.
Arkadaşlar Dila abla buralarda galiba.
Ya of ya of ya.
Dila ablanın bilekliği, kaçma kaçma.
Abi dikkatli ol.
Kozalak.
Burada bir kapak var.
Dila ablanın bilekliğiydi az önceki. O ne lan?
Kapak var burada.
Sprey boya kapağı.
Oha.
Sprey boya faka.
Ne yapmışlar oğlum bu boyayla?
Yürü gidelim ya. Dila abla bizi duyuyor musun? Dila abla.
Dila abla.
Dila abla. Orada mısın? Arkadaşlar Dila abla ses çıkarmıyor.
Dikkatli ol abi.
Dila abla neredesin?
Abi Capri-Sun.
Biz duyuyor musun? Oğlum her yerde şu zehirli bitkilerden var ya.
Evet ya.
Dila abla biz duyuyor musun?
Bir su şişesi daha. Su şişesi.
Lan ezan okunuyor arkadaşlar, aziz Allah.
Islak mendil.
Abi Dila ablanın makyajını mı sildiler yoksa? Ama gerçi Dila abla makyaj yapmayı sevmez ki.
Evet ya.
Ya yürü gidelim ya, gidelim ya, gidelim ya.
Oğlum ya ne oluyor ya?
Neredeyim ya?
Buldum sopamı.
Yürü gidelim yürü.
Yeter lan artık.
Arkadaşlar motorlu biri geliyor buraya. Arkadaşlar şu anda motorlu biri buraya doğru geliyor. Kim acaba lan bu?
Oğlum abi.
Korkmaya başladım.
Abi.
Bak bak.
Abi.
Ne? Oğlum adam buraya geliyor. Arkadaşlar şu anda zehirli bir adam buraya geliyor. Arkadaşlar şimdi Dila Kent'i arayacağız.
Sen Dila Kent'i neden buraya getirdin?
Arkadaşlar şimdi artık Dila ablayı bir arayalım mı Serdar telefonla?
Bak bak bak. Evet, aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Geçenki videoda bildiğin üzere aramıştık.
Evet.
Hatırladın sen de bunu. Ve Dila Kent telefonunu açmıştı ama konuşmamıştı.
Aynen.
Sen de biliyorsun bunu. Telefonu bence yine yanında. Bence arayalım.
Arayalım mı?
Arayalım. Göster abi telefonu.
Arkadaşlar şu anda Arkadaşlar şu anda Dila ablayı arıyorum gördüğünüz gibi bakın. Şu anda Dila ablayı arıyoruz.
Evet.
İnşallah açar. Bakın Dila ablayı şu anda arıyoruz arkadaşlar. Eğer açarsa Dila ablayı nerede olduğunu falan soracağım. İnşallah açar ya. Telefon çalıyor şu anda arkadaşlar. Abi aç artık ya. Dila abla aç hadi ya. Şu anda telefon çalıyor arkadaşlar. Açacak mı acaba ya? Şurada bir motorlu biri var arkadaşlar.
Gitti.
Arkadaşlar Dila Kent açmıyor şu an telefonu.
Açmıyor. Abi ne yapacağız?
Uf nerede bu ya? Arkadaşlar şu an arıyoruz Dila Kent'i, açmıyor. Yani ben korkmaya başladım söyleyeyim yani. Açmıyor lan, açmıyor.
Ver bakayım ben ne deneyeyim. Tut el.
Açmıyor vallahi ya. Yürü eve gidelim Serdar artık ya. Oğlum Dila abla kurtulmuş olmasın?
Olabilir mi lan?
Acaba o yüzden mi açmıyor? Evde midir ya?
Abi bir şey diyeyim mi, olabilir ha. Kurtuldu bence.
Evet evet. Kurtuldu.
Helal olsun lan.
<laughs> Arkadaşlar.
Yes be Dila abla. Yes be.
<laughs> Kurtuldu be.
Oğlum nasıl mutlu oldum lan.
<laughs> Kurtulmuş lan Dila abla.
Hadi gidelim lan mutlu mutlu.
Mutlu oldum ya.
Oh be.
Hadi gidelim. Vallahi şu an çok mutlu oldum.
Oley.
Zaten ne?
Tutsana tut. La la la.
<laughs> Lay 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 lay. Arkadaşlar eve gidince zaten Dila Kent'i bir ararız tekrardan değil mi Serdar?
Evet.
Şimdi kendinize bakın, evde görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar evde görüşürüz ve bay bay.